İmanın altı şartından biridir. Biz kadere iman ederiz ama kaderci değiliz. Kaderci olmak başka bir şeydir, kadere iman etmek başka bir şeydir.
Farkı nedir hocam?
Kader, Allahu Teala'nın izni olmadan bir yaprağın bile yerinden kıpırdamayacağı şuurunda olmaktır. Böyleyken yine de sorumluluğumuz vardır. Allah'ın hikmetine dahildir. Meşhur bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur ki, üç şeyi düşünmeyin başaramazsınız. Hadis. Bir, Cenab-ı Hakk'ın zatını düşünmeyin, başaramazsınız. Aklınıza ne gelirse o değildir. İki, ruh meselesini düşünmeyin, başaramazsınız çünkü ayet vardır. İnsanlar ondan çok az şey bilecektir. Ve üç, kader mevzuna iman edin ama mekanizmasını öğrenmeye çalışmayın, başaramazsınız. Kader basit bir şey değildir, sezilir, zevk edilir, müşahede edilir ama lafa, kelama iki kere ikinin dört etmesi kadar basit bir şekilde izah edilemez. Hangi yüzyılda dünyaya geleceğinizi siz mi ayarladınız? Erkek mi kız mı olarak annenizden doğacağınızı siz mi ayarladınız? Boşun, boyunuzun kaç santim olacağını siz mi ayarladınız? Bu dünyada ne kadar kalacağını siz mi ayarlıyorsunuz? Hayır. Bunlar bir yerlerden ayarlanıyor. Kader budur. Kader budur. Biz iman ederiz. Ancak sorumluluğumuz da vardır. Biz mesulüz. Cennet, cehennem, hayır, şer, iyi, kötü vardır. Peygamber gelmiştir, kitap gelmiştir, şunu yapma, şunu yapmayın, şunu yap demiştir. Demek ki irademiz de var. Bütün bunların içinde hepsini kucaklayan kader olduğunu da biliyoruz. Kadere iman budur.